Kamuoyuna duyurulur. Bugün Erzurum'da Cumhuriyet Halk Partisi Erzurum İl Başkanlığı yasal olmayan, gayri yasal bir yerde korsan bir miting yapmak üzere yoğun bir faaliyet göstermektedir. dört Mayıs'tan itibaren de İl Seçim Kurulu, bütün yetki İl Seçim Kurulu'na geçmiştir. İl Seçim Kurulu miting yapılacak, toplantı yapılacak alanları belirlemiştir. Bizim şehrimizde tanıtım yapmak üzere araç gereçlerimizi koyduğumuz bir alanı gayri yasal olarak zorla miting alanına çevirmek istemektedir. Aslında İl Seçim Kurulu tarafından miting yapılacak alanlar belirlenmiştir. Bu vesileyle gayri yasal toplantı ve miting yapmak isteyen Cumhuriyet Halk Partisi hem kamuoyunu yanıltmakta hem de korsan miting yapma peşinde koşmaktadır. Tüm kamuoyuna duyurulur. Burada bizim herhangi bir bir yeri işgal etme, herhangi bir yeri toplantı yapmamak üzere kapatma diye bir durumu söz konusu değildir. Biz kendi tanıtımımızı kendi imkanlarımızla, kendi e, belirlediğimiz alanda yapmaktayız. Bunun dışında partisel yapılacak mitingler alanı bellidir, kamuoyuna duyurulur.